Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Yeni sezonun sabahındayız. Ee, biraz önce yeni sezona giriş yaptım. Ee, on yedi dakika, on beş dakika sonra da, on iki dakika sonra da bir maçım var. Ee, Süper Lig'de ekibiyle. Arkadaşlar bir önceki sezonu altıncı sırada tamamlamıştık hatırlarsınız. Ve altıncı sırada tamamlamamın sebebi, hani ligden düşmeye çalışmıştım önce. Baktım düşemiyorum. Hani zaten sezonun ortasının hemen öncesindeydik. Ee, baktım düşemiyorum çünkü takım galip geliyor. Ben rezerv takımlarda çıksam yani takım bir şekilde kazanıyordu. Mecbur düşemeyeceğimi anlayınca e bari dedim, e, federasyonda çok kötü bir pozisyonda olmamak için altıncı sırada olayım dedim. Hatta bir arkadaşın da bir e, yorumu vardı. Eksik olmasın. Şöyle bir şey söylemişti. E, eğer hani Süper Lig'de yer alırsan hani daha çok böyle düşük takımların yer alacağı bir lig olacağı için e, bu endişe ettiğim e, bir oyuncu var. Kendi endişe ettiğim derken kendisiyle aynı grupta yer aldığım müddetçe hiçbir şekilde kupa alma şansım yok. E, çünkü eleman artı iki yüzler dedi. iki yüz artı bir güçle eleman başlamıştı ligi hatırlarsanız. E, hatta bununla alakalı e, video da çekmiştim. Nordeus'a şikayet ettim. E, Nordeus'a yazdım falan filan diye bununla bir shorts video var, bir de normal video var. Ve arkadaşlar e, neticede neticede hemen şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar kupada aynı takımla yine eşleştik. Arkadaşlar bakın bugün sezonun ilk günü. Elemanın seviyesine bakın, benim seviyeme bakın. Ve geçen sezonda, geçen sezonda bakın arkadaşlar böyle başlıyor takım. Geçen sezonda aynı şekildeydi. Bakın bu yüz otuz üç gösteriyor. Bakın. Şu an elemanın oyuncuları bu seviyede. Diğer oyuncular da bu seviyede. Ben bu sebepten ötürü elemanı Nordeus'a söyledim. Dedim ki hatta hani eleman yüz otuz üçle başladı. Şimdi iki yüz artı, hani acaba hani bir durum var mıdır yok mudur diye. Ama ama bir sonraki yani iki gün sonra falan, bir iki gün sonra yani bugün veya yarın artık neyse. Ben bir iki gün sonra tekrar baktığım zaman elemana şu yüz otuz üç olan şu görmüş olduğunuz bakın oyuncular yok. Sadece üç tane oyuncusu var. İyi seviyede olan. üç bakın bu kadar oyuncu var. Hatta bunlar da hani süper iyi seviyedeler gördüğünüz gibi. Bu şekildeler. Bakın yüz altmış sekiz.
Buna baktık pardon. Şunlar. Bakın üç yüz dört yüz. Diğeri aynı şekilde beş yüz altı yüz. Neyse. Arkadaşlar iki gün sonra, iki gün içerisinde bu eleman ligler başladığı zaman artık neyse bu oyuncuların kapasitesi hepsi arkadaşlar bu yıldız şeklinde oluyor. Ve şu an o yüz otuz üç gördüğünüz eleman iki yüz artı şeklinde geldi geçen sezon. Şimdi bu sezonda aynısı olması muhtemel. Velhasıl ee, ben bu elemanla hiçbir şekilde benim yarışma şansım yok. Yani ben ne oyuna böyle acayip para yatırırım ne de e, bu elemanı yani bir şey yapabilirim. Ben yapamam açıkçası. Yani bu oyu, bir oyuna, hatta geçen gün bir arkadaş e, bir yorum yazmıştı. E, belki siz de bakıyorsanız görürsünüz. Yaklaşık e, on bin, on, on yedi bin T L mi öyle bir rakamdan bahsetmişti. Ancak oyuna bu kadar para yatırılırsa takım böyle süper olabilir gibilerinden, ki bence daha da fazla lazım bu elemanı geçen sezonki gibi iki yüz artı pozisyona getirebilmek için. Neyse. Velhasıl arkadaşlar kupa bitti benim için. Daha başlamadan bitti. Ee, Süper Lig'de elbette karşıma çıkmayacaktır. Çünkü zaten geçen sezonun dört kupa şampiyonu. Ee, ve bakalım hani ligde karşılaşacak mıyız? O da ayrı bir şey. Daha önce karşılaştık çünkü. Ama arkadaşlar ben e, evet kupada şey ligden düşmek istemedim bilmem ne. Ama bu şekilde olursa arkadaşlar e, ben daha lige başladığım andan itibaren e, ligi sonuncu bitirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Geçen sezon e, sezon başladıktan işte beş altı maç sonra hani ben ligden düşeyim falan filan demiştim. Bu sefer öyle değil. E, ciddi ciddi daha lig başlarken ben rezerv takımı çekeceğim sahaya ve ligden düşmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yoksa arkadaşlar ben bu elemana yetişemem. Ben bu elemanla aynı ligde kalamam. Ha, başka yorumlar da vardı hani ee, e, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak, diğer takımlar çok daha güçlü olabilir falan diye. Arkadaşlar ben güçlü takımla çarpışma noktasında herhangi bir endişem yok. Yani olsun benden on beş puan yirmi puan güçlü olan rakiplerle elbette çarpışırım. Ama benim iki katım olan rakiplerle çarpışamam. Yani bu hiçbir şekilde bir matematiksel ifadesi yok ki zaten e, sistemde de artı otuz puan güçlüyse rakip sizden, yani vurduğunuzun gol alma şansı e, sıfıra yakın. Yani dolayısıyla e, bir anlamı yok yarışmanın. Evet. Dolayısıyla bu sezon eğer bu şekildeyse ben e, ligden daha şimdiden söylüyorum takımı düşürmek istiyorum. Yani yok arkadaşlar, kaç sezondur dört kupaya hasret kaldık. dördünü bırak üçünü alamıyoruz. Yani eleman bir değil birkaç ligde beraber, birkaç kulvarda beraber karşıma çıkınca otomatikman olay bitiyor zaten. Ee, yani durum bundan ibaret. Şimdi bu arada yeni bir etkinlik var. Hemen ona bakalım. Bu güzel bir etkinlik.
Spiker anonsları. Biraz önce girişini yaptım. Ee, burada da arkadaşlar ben size şunu söylemek istiyorum. Şimdi güzel seksen iki ile başlıyor rakip. Güzel. Bunlar da yani işte neyse, bunlar da fena değil. Ben ödüllerden bahsedeyim. Son ödül çok güzel. altmış token bildiğimiz gibi. Sondan bir önce yirmi dinlenme paketi veriyor. Bu da güzel. Ondan önce arkadaşlar mesela sekiz yıldız oyuncu var. Şurada forma var. Tamam, forma güzel. Sonra beş yedi yıldız arası oyuncu var. Bu sekiz yıldız oyuncu da kiralık. Hemen söyleyeyim. Sonra şurada bir tane kiralık oyuncu var. altı yıldız. Arkadaşlar ne kiralık oyuncudan ne de bu etkinliklerden gelen bedava oyunculardan arkadaşlar ben şu ana kadar e, hiçbir fayda görmedim. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani etkinlikten gelen oyuncu artık ne yapıyorlarsa, ayarlarıyla mı oynuyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Fakat arkadaşlar takıma katkısı çok düşük. Takım resmen bu etkinliklerden gelen oyuncuyu monte edip işte antrenman verip takıma güzelce kattıktan sonra arkadaşlar çok vasat oynuyor. Çok kötü oynuyor. Yani ben o yüzden e, kesinlikle ve kesinlikle etkinliklerden gelen oyunculardan bir fayda görmediğim için size de tavsiye etmiyorum. Bunu özellikle bu etkinlik daha başlamadan, daha doğrusu başlarken söyleyeyim dedim. dört dakika sonra maçımız var ama takım arkadaşlar çok güzel bir takım değil. Yani büyük olsa sekiz on atarız hayırlısıyla. Ee, sekiz on atarız dememin sebebi şu arkadaşlar. Takım düşmüş. Biraz önce baktım. Yani düşmüş derken hemen göstereyim bakın. Gördünüz mü? Yani e, menajer almış gitmiş. E, takım ortada kalmış. Takım da bu şekilde kendi kendine sahaya çıkıyor. Dolayısıyla yani rakip olmadığı için şu an ben bununla alakalı bir video çekmiyorum size. E, evet diyeceğim bu. Süper Lig'deyiz. E, geçen sezonu altıncı sırada bitirdik. Kupada hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Ben o rakibi gördükten sonra daha ilk maçtan elenmek istiyorum. Hiç kupada devam edip boşu boşuna e, şey yapmanın, e, enerji kaybetmenin esprisi yok. Federasyonumuz çok güzel. Federasyonumuz mükemmel. Şu noktada arkadaşlar en iyiler grubuna yükseldik. Hemen bu noktada tüm destekleri için grup arkadaşlarıma tekrar teşekkürü bir borç biliyorum. Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel mücadele sergilediler. Çok güzel işler yaptık ve bu neticede de e, en iyilere çıkmayı hak ettik. <laughs> Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki sezon e, bakacağız yolumuza. Hayırlısıyla. Yani şu ana kadar çünkü en iyilere çok çıktık da çıkıp indik yani. Bir baktık çıktık geldik. Bir baktık çıktık geldik. Bakalım bu sezon ne olacak o yüzden. E, o noktada biraz kararsızım. Bir de benim çarpanım bir düşük gördüğünüz gibi. üçten ikiye indik.
Hayırlısı olsun. Ee, önümüzdeki sezon yolumuza bakacağız. Evet. Değil mi? iki dakika var maçın başlamasına ama sizi bu maçla sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Aha pardon pardon bir dakika. Hemen gitmeyin. Kusura bakmayın. Özel sponsor. Özel sponsoru atladım. Arkadaşlar burada hemen dikkat etme, dikkatimi çeken ve size de uyarmak istediğim bir şey var. Ee, geçen sezonki özel sponsorluk ödüllerindeki görevleri bir miktar zorlaştırmışlardı. Dikkat ettinizse eğer. Yani e, hafif bir zorlama var. Burada da biraz daha zorlama var. Şöyle ki bakın beş lig maçını dört veya daha fazla gol farkıyla kazan diyor. beş lig maçını geçen sezon bu iki maçtı. iki maçı e, dört artı dört gol farkıyla kazan diyordu. dört veya daha fazla. Bu sefer beş maç demiş. Yani arkadaşlar bu size bir sinyal olabilir daha e, diğer tüm görevler açıklanmadan. Çünkü e, eğer böyle zorlu görevler varsa otomatikman premium almanın e, bir esprisi kalmaz. Çünkü premium'da arkadaşlar en önemli hediye diyeyim. Premium açtığınız zaman şuradaki beş premium özel yetenek, yani on dokuzuncu aşamaya kadar gelmeniz lazımdı. Ben normalde e, bu özel sponsorluk görevlerini ben tamamını bitiririm. Yani, yani yirmide yirmi yapardım. E, hatta böyle bir iki görevde böyle fazladan kalırdı. Yani ben yaparım ama puan vermiyor çünkü zaten bitirmiş oluyorsunuz. Ama bu sezon, yani bu geçtiğimiz sezon on dokuz buçukta kaldım. Çünkü üç tane falan e, bu yeni e, akademiyle alakalı, hemen şuradaki görevde gör, pardon şu affedersiniz. Şuradaki gibi oyuncu akademisi antrenörüyle anlaş. Maksimum dört gün süreyle. Bununla alakalı iki üç tane görev koydukları zaman otomatikman sizin e, token basmanız gerekiyor. Veya parayla bas, parayla almanız gerekiyor. Yani bu görevi yerine getirebilmek için. Mesela buradaki görevi yerine getirmek için maksimum dört gün süreyle oyuncu antrenörüyle anlaş dediğinde hemen bakın gittiğim. Sizin burada yapabileceğiniz şey minimum hemen açılsın. Gördüğünüz gibi bir günlük antrenör ve bunun maliyeti de arkadaşlar kırk dört doksan dokuz. kırk beş T L vermeniz. Yani oyun size otomatikman bunu yapacaksan şu parayı bas şunu al diyor. Veya atıyorum işte token'ı veya beş yüz elli token vermeniz lazım. E, bunu da vermek istemeyeceğiniz için otomatikman bu görevi yerine getiremezsiniz. Yani o görevi yerine getiriyorsanız para vermeniz lazım gibi bir e, sizi kıstası alıyor oyun. Ben bu tuzağa düşmek istemediğim için şu an özel premium'u almayı düşünmüyorum. Dediğim gibi çünkü görevi görevlerin tamamını bitirememe olasılığım yüksek. O yüzden.
Derken maç başladı. Ee, ama dediğim gibi ben sizi sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Şu maçı oynatayım. Görüşmek üzere. Meccanen kalın. Bu arada, bu arada bugün yirmi üç Nisan. Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ee, tüm genç neslin, tüm çocukların bayramları kutlu olsun diyorum. Hem de, e, bu vesileyle Ramazan bayramınız artık geçmiş, geçmekte olan Ramazan bayramımız da mübarek olsun diyorum. Ee, buna özel bir video falan çekmedim ama siz beni tanıyanlar tanıyordur zaten. Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.